Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir hamlede mat soruları çözeceğiz. Bir hamlede mat ne demek? Herhangi bir taşımızla şah çekeceğiz. Şah çektiğimizde karşı taraf şahını kurtaramayacak. Biliyorsunuz şahı kurtarmanın 3 tane yolu var. Şah çeken taşı almak. Bunu şah kendisi de yapabilir bazen. Ya da bir başka taşla şah çeken taşı almak. İkinci yol şah çeken taşla şahımızın arasına kendi taşlarımızdan birini kapatmak. Yani araya taş koymak. Üçüncü yol şahı güvenli bir kareye kaçmak. Almak, kaçmak ve araya taş koymak. Evet, şimdi sorumuz bu. Burada şah en son yaptığı hamle bu. O şaha saldıracağız. Tabii bunu saldırırken önce saldırabileceğimiz hamleleri gözden geçirmemiz lazım. Bu piyonla saldıramıyoruz. Bununla saldıramıyoruz. Bununla saldıramıyoruz. Şah zaten şah çekemez satrançta hiçbir zaman. İki şah asla yan yana gelemezler. Atla şah çekebileceğim yer yok. O zaman ne kaldı? Vezir kaldı. Bu sistematik düşünmeyle kolaylıkla bulabiliriz. Vezir nerelerden şah çekebilir? Bir, buradan şah çekebilir. İki, buradan şah çekebilir arkadaşlar. Buradan şah çekebilir. Üç, buradan şah çeker. 4, buradan şah çeker. 4 tane yer bulduk. Bu 4 yerden bir tanesi mat yapıyor demektir ki o hamle sırasının kimde olduğunda şöyle karar veriyoruz arkadaşlar. Aşağıda hangi renk taşlar varsa önümüzdeymiş gibi düşünüyoruz. Öyle. Evet, bu 4 hamleden hangisi mat yapar? Tabii ki sarı kareye gelirsek, yani G5 karesine gelirsek şah G7'ye ya da H7'ye kaçabilir ama veziri alamaz çünkü burada at koruması var. Buradan koruyor onu. O yüzden alamaz. Mavi kareye yani H5 karesinden şah çekerse şah rahatlıkla veziri alabilir. Çünkü veziri koruyan hiçbir taş yok. Eğer yeşil kareden yani G7 karesinden şah çekersek şah yine veziri alabilir. Çünkü veziri koruyan hiçbir taş yok, korumasız. O yüzden bunlar yeşil, sarı ve mavi kare G7, G5 ve H5 karelerinden mat yapmak mümkün değil. O zaman tek bir yere kalıyor. E8. Bu şekilde sistematik olarak düşünürseniz arkadaşlar çok kolay cevaba ulaşabilirsiniz. Evet, doğru cevap E8. Şah çekiyoruz. Buradaki at da bu kareyi kontrol ediyor. Buraya kaçamaz. Diğer kareleri de vezir kontrol ettiği için şahın kaçması, kurtulması mümkün değil. Alamıyor. Araya taş koyamıyor, kaçamıyor. Bir başka soru. Evet, son olarak kale böyle gelmiş ve bizim Filimizi açmaza almış. Çünkü fil hareket edemez. Arkasında şah var. Bunu açmaz diyoruz. Açmaz. Fakat oynama sırası siyahlarda. Gördüğünüz gibi beyaz üstün durumda burada. Daha fazla değerli taşı var. Fakat hamle sırası ve güzel bir hamleyle oyunu kazanabilir. Şimdi nerelerden şah çekebiliriz? Bu kullanılamaz, bu kullanılamaz, bu kullanılamaz, bu kullanılamaz. Kim kaldı? Tabii ki vezir kaldı. Vezir nerelerden şah çeker arkadaşlar? Çok yerden şah çekiyor. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 yerden şah çekebilir. Bunlardan hangisi mat yapar? Bunu düşünmemiz lazım sistematik olarak. Örneğin buradan E3 karesinden burada gördüğünüz gibi aşağıda 8 var. Çünkü tahta ters döndü. Siyahlar önümüze geldi. Alamam. Şah çekemem çünkü şah beni ne yapar? Alır. O yüzden bu kare doğru bir kare değil. Bu kare doğru bir kare değil. Buradan şah çekersem şah kaçar. Buradan şah çekersem şah kaçar. Buradan şah çekersem şah kaçar. Bu üç karede bunların dördü de şahı mat etmek için uygun değil. O zaman tek bir yer kalıyor. F1 karesi. F1 karesine gittiğimde şah çekiyorum. Buradaki fil açmazdı ama gücünü kaybetmiş değil. Çünkü koruma yapabilir yine de. Açmazlı olmasına rağmen koruma görevi yapabilir. Vezir şah çeker. Şahın gidecek yeri olmadığı için hiçbir yerde kendi taşları da kendisine engel oluyor ve mat oluyor arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Siyah piyonu ilerlemiş. Şimdi yine birler bir sayısına bakıyoruz aşağıda. Yani beyaz taşlar önümüze geldi. O zaman oynama sırası beyazda. Son hamleyi siyah yapmış. Sıra beyazda. Şimdi buradan şah çekip mat yapmamız gerekiyor. Şimdi nelerle şah çekebiliriz? Bunu araştırmamız lazım. Kalenin hamlelerine baktığımda kale yatay ve dikey hareket eder ve gidebildiği hiçbir kareden şah çekemiyor. Ata bakıyorum. Atın gidebileceği kareler bunlar. Bunlardan da şah çekemiyorum. Hiçbirinden şah çekemiyorum. O zaman piyonlara bakıyorum. Evet, bir piyon şah çekebilir. Bir oynamış, bir de oynarsa. Bir de hiç oynamamış. İki gidip şah çekebilir. Acaba hangisi mat yapabilir? Buna bakıyoruz. Şimdi bu piyonun bir görevi var. Çaprazındaki piyon arkadaşını korumakla görevli. Eğer bu piyon ilerleyip şah çekerse, evet at piyonu korur ama bu sefer bu piyon korumasız kalır. Şah bu piyonu ne yapabilir? Alabilir. İşte o zaman bunun görevi olduğuna göre bu taşı ve bir taşa birden fazla görev vermemeye çalışıyoruz. Ne yapalım o zaman? Tabii ki arkadaşlar buradaki piyonu 2 çıkıyorum. 2 çıktığımda piyonla şah çekiyorum. Bu piyonu da şah koruyor.
Şah şaha yaklaşamayacağı için piyonu alamaz. Buraya gelirse at var. Buraya gelirse piyon var. Buraya gelirse at var. Şimdi bu piyonun görevi atı korumak. Bu piyonun görevi piyonu korumak. Şahın görevi piyonu korumak ve piyonun görevi de şah çekmek. Bu kalenin bir görevi yok ama şu şekilde mat oldu arkadaşlar. Bir başka soru. Soruları çözerken videoyu durdurup kendiniz bir hamle bulun. Ondan sonra da videoyu devam ettirip doğru bulup bulmadığınızı karşılaştırın arkadaşlar. Evet, piyon fil buraya gelmiş. En son olarak buradaki vezir kalemizi açmaza almış. Kale oynayamıyor. Kale şah açmazında, arkada şah olduğu için kale oynayamaz. Bu at vezir açmazında, arkada vezir var. At oynayabilir fakat oynarsa kale veziri alabilir. Şimdi neyle şah çekebilirim? Tabii ki bu piyonu alabiliyorum ama satranç oynarken hep şunu düşünüyoruz. Şah çekecek hamlem var mı diye düşünüyoruz. Bu kaleyle gidebileceğim yerler belli ve şah çeken bir hamlesi yok. Bu kalenin gidebileceği kareler var ama açmazda olduğu için oynayamıyor. Bu da işe yaramaz. Bu piyon bunu alabilir, bunu alabilir, şah çekemez. Piyon ilerler, şah çekemez. Atın gidebileceği yerler ama hiçbirinden şah çekemiyor. Şah çekemiyor. O da kaldı. Ne kaldı geriye? Vezir. Vezirin yollarını kontrol ettiğimde arkadaşlar yatay, dikey ve çapraz. Şurada iki kareden de şah çekebildiğini görüyorum. Acaba B 7 karesi mi mat yapan hamledir? A 8 karesi mi mat yapan hamledir? Tabii ki B7'ye gelirsem şah benim vezirimi hemen alır. Çünkü şahın yanına korumasız yaklaşırsak bizim için tehlikeli bir şeydir. O yüzden oraya gitmek doğru değil. Mat olmaz. Fakat A8 karesine gidersem arkadaşlar şah çekiyorum ve şah çeken taşı alabilecek bir siyah taş yok. Şah çeken taşın yolunu kapatabilecek bir siyah taş yok. Ve son olarak şahın da gidebileceği, kaçabileceği yer yok. Kendi taşları da kendisine engel ve şah mat oldu arkadaşlar. Bu şekilde 10 soru çözelim. Bakalım. Evet, ya çok güçlü bir hamle yaptı. Sonra da bizi mat yapmak istiyor değil mi arkadaşlar? Buradan kale korumasında H1 karesine gelip mat yapmak istiyor. H2'den mat olmaz çünkü vezir koruma yapıyor. O yüzden bakalım, şahımız sıkışık bir durumda.
Ama beyaz mat yapıyormuş. Acaba nasıl yapıyor bunu? Demek ki siz arkadaşlar satranç oynarken hemen eyvah buradan şah çekecek, mat oldum, yandım bittim dememeniz lazım. Karşı hamle bulmaya çalışmanız lazım. Tabii beyazın taşları var ama gördüğünüz gibi oyuna sokulmadığı için hiçbir işe yaramıyor. Satranç oynarken eğer taşlarınızı oyun alanına sokmazsanız, onların yollarını açmazsanız işe yaramaz. Bunlar var ama sözde var, gerçekte yok, hiçbir işe yaramıyorlar. Beyaz taşlarını oyuna sokmakta çok geç kalmış. Peki bu şah gidebileceği yerler buralar ve şah çok uzak olduğu için şah çekemez. Biliyorsunuz at kısa menzilli bir taştır. Kaleye bakalım. Bu kalenin yolu yok, o da işe yaramaz. Bu kalenin gidebileceği 3 tane kare var. Beyazın taşları çok pasif, yani etkisiz bir şey. Piyon 2 gidebilir, şah çekemiyor. Bu şah çekemiyor. Bu ikisi de şah çekemez. Bunlar demek ki kim kaldı yine? Vezir arkadaşımız kaldı. Acaba vezir nerelerden şah çeker? Vezirin gidebileceği yolları çiziyorum gözümle. Satranç oynarken gözünüzle bu çizgileri çizip kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte bu kadar kareye gidebilir. Acaba bu gidebileceği karelerden hangilerinden şah çeker? Bakın görüyorsunuz. Ben hemen işaretleyeyim onları arkadaşlar. Bu 3 kareden şah çekebilir. Acaba bu üçünden birisi mat yapabilir mi arkadaşlar? Sistematik düşünme diyoruz bunu. Önce seçeneklerimizi ortaya çıkartıyoruz. Sonra bu seçeneklerden hangisi mat yapar onu araştırıyoruz ve bulmaya çalışıyoruz. Evet, vezir çarpı E7 şah çeken bir hamledir. Fakat veziri koruyan bir şey olmadığı için şah veziri ne yapabilir? Allah bilir. O zaman bu hamle değil. Peki vezir F4'e gelip şah çekerse, evet, şah çeken bir hamle, fakat fil ya da at araya gelip ne yapabilir? Şahın kurtulmasını sağlayabilir. Araya taş kapatmakla şah kurtulabilir. O yüzden vezir F4 hamlesi de mat yapmaz. Ne kaldı? Vezir E5 mat yapar mı arkadaşlar? Vezir E5'ten şah çekersem piyon veziri korur. O yüzden şah veziri alamaz. Kaçabileceği kareler de vezirin kontrolünde olacağı için mat olur. Evet, şah çekiyorum ve buraları kontrol ediyorum. Buradaki taşlar da kendi şahlarının yolunu kapattığı için arkadaşlar mat olmaz. Özellikle şu ikisi yapıyor. Evet, güzel bir soru.
Kale F8'e geldi. Yine beyaz taşlar aşağıda olduğu için demek ki hamle sırası beyazda. Satranç oynarken genelde aşağıda, ekranın aşağısında bilgisayardan oynuyorsak, gerçek oyunda da tahtayı önümüze çevirmemiz lazım. Kendi kendimize çalışıyorsak. Beyazları önümüzdeymiş gibi düşünmemiz lazım. Genelde beyaz çalışırken. Bakalım beyaz F8 kale, siyah kale F8'e gelmiş. Atı koruyor. Bakalım nasıl şah çekeceğiz. Şah nerede? Burada. Şahın gidebileceği yerleri bulalım. Buraya gidemez. Çünkü burada kale var. Buraya gidemez. Çünkü burada piyon var. Buraya gelemez. Vezir var. Buraya gelemez. Piyon var. O zaman neresi kaldı arkadaşlar? Bir tek F6 karesi kaldı. Öyle bir şah çekmemiz lazım ki F6 karesini de kontrolümüz altına alalım. Nelerle şah çekebilirim? Bir, fil çarpı F4 ile şah çekebilirim. Fille atı alarak şah çekebilirim. 2. Vezirle fili alarak şah çekebilirim. Buradan. 3. Veziri H4'e gelirsem şah çekebilirim. Acaba hangisi mat yapar? Arkadaşlar bunu düşünelim. 3 tane şah çekecek yol buldum. Bu üçünden birisi mat yapan hamledir. Hangisi? Bakalım. Evet. Fil çarpı F4 ile şah çekersem piyon çarpı F4 ya da kale çarpı F4 ile şah kurtulabilir. Eğer vezir çarpı G4 ile şah çekersem vezir alamaz çünkü piyon koruması var. Ama şah ne yapabilir? F6'ya kaçabilir. O da mat yapmaz. O zaman ne kaldı geriye? Tabii ki H4 kaldı. Vezir H4 ile şah çektiğimde vezir çaprazı da kontrol ettiği için F6'yı da kontrol etmiş olur. Evet, burası kapalı piyon var. Burası kapalı piyon var. Burası kapalı vezir var. Kendi taşları da kendine engel olduğu için bunu alamaz. Vezir var. Mat oldu. Şah çeken taşı alamıyor. Çünkü kale koruması var. Şah çeken taşın şahın arasında ara yok. Çünkü bitişikler birbirlerine, araya taş koyamaz. Kaçacak karede kalmadığı için mat oldu. Bir başka soru. At C6 oynadı. Yine beyaz taşlar önümüzde. Demek ki oynama sırası beyazlar. Yine beyaz atı ve fili kaleyi oyuna sokamamış. Kötü o gelişmiş ama yine de kazanabiliyor. Bakalım nasıl kazanacağız. Arkadaşlar at oyuna çıkmazsa kale de işe yaramıyor. O yüzden satranç oynarken bir an önce atları ve filleri kaleyi etkinleştirmek için oyuna sokmamız gerekiyor. Peki bunlar oynayamadığına göre ikisinden biriyle şah çekmemiz lazım. Şahımız da merkezde kalmış. Gerçi siyah da gelişememiş, görüyor musunuz filini? Bakalım neler yapacağız. Bir, fille piyonu alıp şah çekebilirim.
Acaba mat olur mu bilmiyorum. 2. Vezirle piyonu alıp şah çekebilirim. Çünkü file güveniyorum. Fil beni korur. Başka? Buraya gelip şah çekebilirim. Buraya gelip şah çekebilirim. Buraya gelip şah çekebilirim ve buraya gelip şah çekebilirim. Vezirle 5 yerden şah çekebiliyorum arkadaşlar. Fille de bir yerden şah çekiyorum. Acaba bu 6 yerden hangisi mat yapabilir? Araştıralım bakalım. Evet, vezirle piyonu alıp şah çekersem şah D8'e kaçabilir. Vezirle buradan şah çekersem fil, at ya da şah vezirimi alabilir. Vezirle buradan şah çekersem piyonlar beni alabilirler. Buradan şah çekersem buradan yani E5 karesinden at veziri alabilir. Vezirle gördüğünüz gibi hiçbiri şah çekebileceğim hiçbiri, yani buradan şah çeksem yine aynı şekilde alabilirler. Hiçbiri mat yapmıyor. O zaman bir başka taşla şah çekebiliyordum. Bu da fildi. Fille şah çektiğimde şah fili alamaz çünkü koruma var. Aynı zamanda buraya da kaçamaz. Vezir koruması var. Gördüğünüz gibi mat olur arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir mat yaptık. Bir başka soru. At buraya geldi. Acaba ne yapmak istiyor? Piyonunu korumak istedi. Çünkü biz onu alabilirdik ama acaba şahını koruması gerekirken saldırıya mı geçti? Satrançta en iyi savunma saldırıdır. Fakat saldırıya geçmek için de önce şahınızın güvenliğini kontrol etmeniz lazım. Şah güven altında değilse saldırıya geçmemeli. Evet, bakın burada at ve fil oyuna çıkmamış. Dolayısıyla kale de çok şey yaramıyor. Yine beyaz çok güçlü gelişmemiş. Şahın önü açıkta kalmış. Fil burada atı kontrol ediyor. At oynayamaz çünkü arkada şah var. Şah açmazında at fili koruyor gibi görünüyor ama fil sayesinde hareket edemez hale geldiği için normalde bu atı fili at koruyamıyor. Sadece şah koruyabiliyor. Peki nasıl şah çekebilirim? Şah çekiş yollarını bulalım. Bir, fille atı alıp şah çekebilirim. İki, vezirle atı alıp şah çekebilirim. Üç, vezirle fili alıp şah çekebilirim. Hangisi mat yapar? Ne dedik biz size? Hep şah çekme. Evet, fille atı alırsam piyon aldığına göre, at aldığına göre bu mat hamlesi değildir. Peki vezirle atı alırsam, şah çekersem mat hamlesi mi? Fil, piyon veziri alabilir, at veziri alabilir. Bu da mat hamlesi değildir. O zaman bu ve bu mat hamlesi değilse üçüncü bir hamle kalmıştı. At vezirle fili almak ve şah çekmek. Kime güvenerek? Kaleye güvenerek vezirle fili alıp şah çekiyorum.
Ah, at benim vezirimi alabilir mi acaba diye düşünürken onun alamayacağını önceden söylemiştik. Çünkü açmazda at fili koruyordu. Fakat fil sayesinde hareket edemez hale geldiği için açmazda, şah açmazında neydi açmaz? Bir taşı oynadığımızda yolu açılan rakip taş bizim şahımızı görüyorsa buna şah açmazı diyoruz. Şah açmazındaki taşlar çivilenmişlerdir oraya. Hareket edemezler arkadaşlar. Bir başka soru. Tabi burada dikkat ederseniz siyah rok yapmayı geciktirdiği için başına böyle işler geliyor. Satranç oynarken bir an önce rok yapmak lazım. Oo, at buraya geldi. Ne istedi? Kaleyi istedi. Eyvah. Kale tehlikede. Başka ne istedi? Piyonu istedi ama kale piyonu koruyor. Korkmaya gerek yok ama kale tehlikede. Böylesi durumlarda ne diyorduk arkadaşlar? En iyi savunma saldırıdır. Korkmaya gerek yok. Kale buraları kontrol ediyor. Şimdi böyle durumlarda düşünmeden önce şuna bakacağız. Şah nereye gidebilir? Buraya gelemez. Şah şaha yaklaşamaz. Buraya gelemez. Şah şaha yaklaşamaz. Buraya gelemez. Şah şaha, yani piyonu alamaz. Şah şaha yaklaşamaz. Bu üç kareye gelemedi. Peki buraya ve buraya gidebilir mi? Hayır. Çünkü piyon o kareleri kontrol ediyor. Şah rakip taşların kontrolü altındaki karelere gidemez. Güvenli karelere. Peki yukarıdaki karelere gidebilir mi herhangi birine? Hayır. Kale de oraları kontrol ediyor. O zaman siyah şahın şu anda serbestçe gidebileceği herhangi bir kare, herhangi bir güvenli kare yok. Peki neyle şah çekebilirim? Bir, kale buradan şah çekebilir. İki, kale buradan şah çekebilir. Üç, piyon çift çıkarak şah çekebilir. Hangisi mat yapar? Evet, kaleyle buradan şah çekersem, yani buradan dediğim G3 karesinden şah çekersem şah kaleyi alır ve kendisini kurtarır. Peki kale E4'ten şah çekersem ne olur? Zaman arkadaşlar hem şah yukarıya kaçabilir 3 kareye, serbestleşir orası, güvenli hale gelir kale oradan uzaklaştığı için. Hem atı kapatabilir hem kaleyi kapatabilir. Tabii iyi ya da kötü diye düşünmüyoruz bu hamleleri. Kurtuluş hamleleri bunlar. O yüzden mat olmaz. Tek bir hamle kaldı. Hiç oynamamış. İlk dizdiğimiz andan itibaren, oyun başladığından itibaren hiç hamle yapmamış olan bir piyon var. Piyon hiç oynamadığı için 2 çıkabilir. 2 çıktığı zaman şah çeker. Zaten hiçbir yere gidemiyordu piyon ve mat oldu arkadaşlar. Alamaz. Şah şaha yaklaşamaz. Zaten kaçacak karesi yoktu. Güvenli karesi yoktu ve mat olur. Videonun son bir sorusunu da çözelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet, fil buraya geldi. Çok güzel bir hamle. Buradan vezirle Piyonu alacak. Filin korumasında ve mat yapacak. Eyvah! Beyaz mat yapmak istiyor. Peki acaba bizim karşı hamlemiz, güçlü karşı bir hamlemiz yok mu? Hemen korkup savunmaya geçebilirse geçebiliriz ama avantajlarımızı kaybedebiliriz. Böylesi durumlarda evet bu hamleyi gördük. Bizi mat yapacak. Vezir piyonu alacak, mat yapacak. Fakat acele etmeyip biz önce karşı şaha bakıyoruz. Nerede? Burada. Buraya çıkabilir mi? No. Çünkü kale burayı kontrol ediyor. Buraya gelebilir mi? No. Çünkü vezir orayı kontrol ediyor. Burada da kendi arkadaşları var. Zaten bu at açmazda, kale tarafından açmazda eğer böyle hareket ederse kale şahı görür. Buna şah açmazı diyoruz. Şah açmazdaki taşlar güç kaybederler arkadaşlar. Vardırlar ama hareket edemedikleri için alış yapamazlar. Ama o kareleri kontrol ederler. Peki neyle şah çekebilirim? Bir, vezirle buradan, buradan ve buradan şah çekebilirim. Kaleyle buradan şah çekebilirim. Diğer kaleyle bunu kaleyi alarak şah çekebilirim. Peki tek tek düşünelim. Kaleyle kaleyi alıp şah çekersem kale benim kalemi alır ya da şah benim kalemi alabilir. Diğer kaleyle şah çekersem fil kaleyi alır ya da şah kaleyi alır. O da mat olmaz. Evet. Buradan şah çekersem şah benim vezirimi alabilir. Kötü. Peki arkadaşlar buradan şah çekersem evet buradan şah çeker. Aa, şah benim vezirimi alır çünkü vezirin koruması yok. O zaman tek bir hamle kaldı. H1'e gidip şah çekmek. At veziri alabilir durumda ama şu anda oynayamıyor çünkü açmazda arkasında şah var. Kaçacak yeri yoktu çünkü orayı da kale kontrol ediyordu. Alamıyor, araya taş koyamıyor ve kaçamıyor. O yüzden ne oldu? Şah mat oldu. Evet arkadaşlar, size 10 tane mat hamlesi sorusu, mat sorusu çözdüm. Anlatarak bunları siz de videoyu durdurarak çözmeye çalışın. Teşekkür ediyorum. Böyle videolar yayınlayacağım. Takipte kalın.